Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi bence tamamen adaletsize uğramış bir insan. Yani dokuz sene az değil. Neye göre hapsedildi, neye göre tutsak bunu kimse de bilmiyor. Yani AİHM'in kararını bile hiçe sayan bir yargı sistemimiz var. Ya yargı sistemi değil aslında. Bunu istemeyen taraflar var. Çünkü AİHM ne diyor? Üçtür diyor ki kardeşim adamı serbest bırak. Neye göre tutuluyor içeride? Hani bu haksız rekabet bence. Olmaması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Selahattin Demirtaş deyince aklıma ne geliyor? Demokrasi geliyor, dürüst insan geliyor. Dürüst bir insan orada zaten dokuz yıldır boş boşuna yatıyor orada. Adaletsiz bir şekilde yatıyor orada.
Bir, geçen hafta bekleniyor ama çıkmadı.
A Y M kararı da var tabii ki. Yani kim bırakmıyor sence?
Eşi bırak.
Odur o baştaki.
Odur.
Odur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler Mahallesi'nde yapıyoruz. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Peki Demirtaş geçen hafta bırakılacak, yine bırakılmadı. Anayasa Mahkemesi tahliye kararı verdi. Bırakmıyorlar. Doğru mu yanlış mı? Ne diyorsun?
Yanlış, bırakması lazım.
Mahke- Anayasa Mahkemesi kararı yerine getirmesi lazım.
Tabii tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lider.
Lider. Bırakılmadı. Geçen hafta bırakılmayı bekliyorduk. Ne dersin? Bırakılması lazım değil mi?
Tabii ki yani A İ H M kararı var sonuçta.
Hemen bırakılması lazım. Teşekkür ederim.
Tabii tabii.
Gel abi. Demirtaş ne diyor? Ne aklına geliyor deyince?
Demirtaş gibisi bu memlekette adam yoktur. Üstünde de adam tanımam.
Geçen hafta bırakılmasını bekliyorduk, bırakmadılar. A İ H M kararını yerine getirmedi.
Bırakmadılar çünkü ada, adaletin olmadığı için Demirtaş gibi de adam yoktur. Bunu da herkes bilsin tabii. Hiç olmazsa eyvallah selam olsun.
Selam olsun Edirne'ye. Teşekkür ederim. Merhaba. Selahattin Demirtaş bırakılacaktı. A İ H M üç sefer karar verdi. Yine geçen hafta bırakılmadı. Ne düşünüyorsun Selahattin aklına ne geliyor?
Ya ben bu konuda A İ H'mi bilmem ama şunu bilirim. Ee, biz sonuçta Türk evladıyız, Türk çocuğuyuz. Ama Türk'ü, Laz'ı, Çerkez yok. Dün e, Kürt vatandaşın bir tanesi dedi ki Demirtaş'ın bırakılmasını istemiyorum. Bırakılırsa yakalarsam iki elimle boğacağım. Ee, biz bu ülkeye Başkan Apo'nun heykel...
Ama mahkeme vermiş. Şu Anayasa Mahkemesi serbest bırakılmasını vermiş.
Mahkeme vermiş, Anayasa Mahkemesi.
Mahkemenin kararına uymak gerekmez mi?
Uymak gerekir ama normalde şöyle söyleyeyim. Bu ülkeye Apo'nun heykelini dikeceğim diyen bir adam kusura bakmasın bu ülkede yaşayamaz bile. Apo'nun heykelini dikeceğim ne demek yani?
Ama o diyor ki ben sözüm amacına saptırıldı, minik bir kısmı alındı. Sözün toplamı öyle değildi. Şu an öbürleri de kur, kurucu önder diyorlar. Devlet Bahçeli de diyor, Erdoğan da diyor.
Evet. Diyorlar çünkü.
P K K kurucu önderi diyorlar, muhatap o diyorlar, sözün yerine geldi diyorlar.
E niye diyorlar? Çünkü artık oy alacaklar ya. Daha düne kadar Kemal Kılıçdaroğlu bırakalım dediği zaman niye bırakmadı? A İ H M karar verdiği zaman niye Erdoğan bırakmadı? Bu kardeşiniz başta olduğu sürece bırakmayacağız dedi.
Siyasi mi hareket diyorlar? Siyasi mi?
Tabii ki siyasi olarak yani tamamen oyun.
Ağzınıza sağlık, teşekkür ederim. Efendim siz de buyurun.
Size teşekkür ederim.
Efendim?
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Hayır, hiçbir şey aklıma gelmiyor. Hiç kimsenin hakkında.
Yorum yok.
Yorum yok.
Hiç kimsenin hakkında kötü bir şey düşünmüyorum. Yani parti, parti taraftarı değilim. Sadece hayatın şartlarını ben size konuştum. O kadar.
Çok teşekkür ederim.
Okey mi?
Aynen.
Anladınız mı?
Gayet güzel. Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Kral geliyor. O adam adamdır abi. O adam da paşadır. O adamın bir suçu günahı yok ki. Adamın ne suçu var yani? Almışlar koymuşlar içeri. Koymuşlar içeri neymiş? İşte teröristmiş, meröristmiş. Boş boş konuşuyorlar abi ya.
Haksız olarak içeride o zaman.
Tabii abi haksız ya.
Bir an önce çıksın.
Evet abi çıksın ya.
Teşekkür ederim.
Bir şey sana başkan.
Merhaba efendim. Selahattin Demirtaş.
Demirtaş diye aynı sosyal şeyle geliyor yani bana. İmamoğlu gibi bir yakın geliyor yani. Evet evet.
Çok teşekkür ederim.
Değer ver.
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Kürt Partisi'nin başkanı, onu da içeriye attılar. Harbi konuştuğu için.
Anayasa Mahkemesi üç dört sefer bırakılmasını istedi ama bırakmıyorlar.
Her şey onun elinde.
Siyasi olarak bırakmıyorlar diyorsun.
Yani.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Zeytinburnumuza selam.
Aleykümselam.
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Aklıma Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir esir olduğunu aklıma geldi. Esirdi çünkü ben de olsam yani herhangi bir suç yok.
Kesin. Anayasa Mahkemesi üç sefer serbest bırakılmasını istedi. Buna rağmen bir türlü bırakılmıyor. Yani kanunları yerine getirilmesi gerekmez mi?
Kanunları yerine getirmek gerekiyor ama on, onların işine yarıyor.
Bırakmıyorlar.
Evet, bırakmadan onların işi geliyor. Çünkü seni başkan yaptırmayacağım.
Öyle evet. Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Kaliteli bir katil.
Kaliteli bir katil.
Evet.
Katilin kalitesi olur mu ya?
Kaliteli bir katil onu yani mesela nasıl? Millet
Anayasa Mahkemesi üç sefer serbest bıraktı. Niye bırakıyor o zaman? Anayasa Mahkemesi yanlış mı yapıyor?
ya Türkiye bu Türkiye'de şey yok ki adalet sistemi.
Bir de zaten Kobani'den ceza almadı. Dediler ki bunun sorumluluğu yok.
Yo, o abi bak.
Nerede katil olur mesela başka?
Abi nerede oldu o elli altmış kişinin ölüm sebebi?
İşte orada beraat etmiş.
Abi nasıl beraat eder?
Kobani'de evet öyle diyorlar.
Ya ben de diyorum Türkiye'de adalet yok.
Bülent, Bülent Arınç dün diyordu ki Kobani'den ceza almamış diyordu.
Bülent Arınç gibi bir adam konuşuyorsa bu ülke bitsin.
Eyvallah.
Tamam mı abi?
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Rica ederim.
Demirtaş kimdi bu Demirtaş?
Selahattin de, H D P'nin eski eş genel başkanı. Cezaevinde şu an.
Allah yardımcıları olsun.
Teşekkür ederim.
E, tabii onu biz konuşamayız yani. Devletin sorunu.
Bir şey söylemek istemiyorum.
De evet.
Teşekkür ederim. Evet. Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Niye bıraksın adamı, ne var ki herkes?
Zaten Anayasa Mahkemesi serbest bıraksın demiş.
Tabii tabii. Neden tutsun ki?
Bir an evvel A Y M'nin kararını yerine getirsinler.
İllam ki, illam ki.
Çok teşekkür ederim.
Haksızlık iyi bir şey değil.
Eyvallah, sağ olun.
Bu ülke bizim.
Efendim hoş geldiniz.
Bu ülke bizim. Hepimiz burada yaşayacağız. Hep bir kardeşiz.
Kardeşçe.
Hiçbir problem yok.
Doğru diyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Siyasette var, halkta yok.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Saygılar.
Saygı bizden efendim.
O da dürüst. Onu da algı yaptılar. O adam anında bırakmaları lazım.
Bırakmaları lazım. Aynı Anayasa Mahkemesi bırakın.
Adamın hiçbir suçu yok. Bir tek suçu operasyon algı. Tayyip'e karşı seni başkan yaptırmayacağız.
O mu tek suçu?
Evet, yok. Ya lise mezunu bir adam Tayyip. Ben Kasımpaşa'dan kendisini tanıyorum. Kasımpaşa acın, acın tekiydi. Bunu da yayınlayın valla.
Evet.
Ya ne vardı? Bir yüzlükten geldi adam. O top oynuyordu. Ben köfte satıyorum top sahasında. He, tanıyordum ben onu. Evim komşumdu.
O top sen köfteciydin.
He, yay geçidi sokakta oturuyordum ben. Yerimde Kaptan Paşa yay geçidi Kasımpaşa'da. Aynı sokakta oturuyorduk.
Görüyor muydun hiç? O zaman görüyor muydun?
Her gün görüyordum.
Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor? Son soru.
Demirtaş, ben o işten anlamam.
Demirtaş.
Evet.
Valla o da bir siyasi partinin genel başkanıydı. O da cezaevinde şu an.
dokuz yıldır Silivri'de, evet.
Ee, artık suçlu.
Anayasa Mahkemesi üç sefer serbest bırakılmasına karar verdi ama bir türlü çıkmıyor. Neye bağlıyorsunuz bunu?
E valla şimdi bunlar yasa yapacak ama yasayı tanımıyorlar. Nasıl yapacaklar? Ben onu yani bir de şaşırdım.
Bekleyip görelim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gel abi. dokuz sene boşu boşuna yatıyor. Bir an önce çıkması lazım o zaman.
Siyasi bir karardır.
Siyasi.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. Abi siz de Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Demokrat bir insan geliyor. E aynen.
Antrenör'e çıkmadı. Niye çıkmıyor?
Avrupa'da bir serbest şey yaptı.
Evet, I M F'de serbest, doğru.
I M F'de serbest şey. Niye bırakmadın? Niye bırakmıyorsun çalışan insanları?
Kimisine bat, Türkiye uçtu diyor, kimisi battı diyor. Siz nasıl görüyorsunuz? Uçtuk mu?
Battı. Bakın bugün yemiş olduğunuz şekere bakın. Gidin. Arkadaşlar şeker fabrikalarını kapattılar, sattılar. Kanserojen üreten glikoz şeker yiyoruz. Gidin çocuklarınıza kanserojen üreten şekeri yedirin. Memnun musunuz? Mutlu musunuz? A K P'liler, M H P'liler. Evet.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Ne olacak, ne olacak ya?
Batacak mı, çıkacak mı?
Battı, batırdılar zaten. Ne bıraktılar? Ya arkadaşlar bakın.
Olur mu efendim, İHA var, SİHA var, köprü var.
Kaz Dağları, Kaz Dağları'nda, Kaz Dağları'nda dünyada iki tane, iki yerde hava var. Bir Amazon, Amazon ormanlarında, bir ikinci hava, hava da Kaz Dağları'ndadır. Kaz Dağları'nda oksijeninizi, havanızı sattı bunlar.
Çok teşekkür ederim.